Merhaba arkadaşlar, bugün size Amasya'da e, ses sistemci tanıtacağım. E, kısa kısa video koyacağım şimdi. Hangi arabalar ne yapılmış onları koyacağım. E, benim abi de onları yaptılar, çok memnunum. E, sesi açtım, çok net ses çıkıyor. Öyle e, mid test taktılar, mid, işte mid test olsun, amfi olsun, bas olsun. E, teyp de değişti iki hafta önce ya, bozulmuştu. Onu da yaptılar arkadaşlar. E, Amasya'da Yalçın Elektronik. E, çok memnun işçiliklerini. Daha önce çok müşteri falan götürdüm. Bir de çok iyi tanıdığım ahbabımız oluyor. E, çok da güzel yapıyorlar iş, işlerini. Şimdi ben kısa kısa, kısa video koyacağım. Siz bakarsınız.
Dedi ki götür beni aya aya.